Sevgili izleyenler, İzmir'deyiz. Ee, tabii ki İzmir bölgemiz güneşin e, en sevdiği, daha doğrusu güneşle İzmir'li çok barışık. Ee, tabii sadece İzmir'den konuşmayacağız. Ee, bugün e, yanımda değerli bir konuğum var. Hasan Bey ile beraber bugün özellikle robotların, e, temizlik robotlarını ve kendi şirketlerinde yapmış olduğu bu zamana kadarki yaklaşık bir gigawattlık santrallerinde kullanmış oldukları güneş panellerinin temizleme yöntemlerini konuşacağız. Tabii siz çok büyük yatırımlara imza atıyorsunuz. Yatırımcı geliyor, size güveniyor. Siz bu yatırımcıların güneş santrallerini yapıyorsunuz. Ee, tabii Türkiye'de önce size şunu sormak istiyorum. Türkiye e, vitrininden soruyorum. Biz yatırımcı, bizim yatırımcılarımız güneş panellerinin temizliğinin ne kadar önemli olduğunu farkındalar mı? Güneş panelinin temizliği ne kadar önemli?
Türkiye'de enerji santralleri yapıyor insanlar. Nihayetinde milyon dolarlar yatırıyor. Çok büyük paralar yatırıyor. Kimileri küçük de yapsa, kimileri büyük de yapsa herkes bu durumun aslında farkındalar. Çünkü güneş panellerinin nihayetinde göz bebekleri gibi bakılması gerekir. Bir güneş paneli bir enerji santralinin en önemli komponentidir. Yani bu güneş panellerine bakmak demek aslında enerji santrallerine e, bakmak demek. Dolayısıyla Türkiye'deki tüm yatırımcılar bu, bu konuda duyarlılar. Tabii belli başlı unsurlar var. Belli başlı kaçırdıkları noktalarda olabiliyor. Örnek veriyorum, bir enerji santralinin temizliğini siz e, düzgün kaliteli bir robotla da yapabilirsiniz. Fakat e, daha mütevazi, daha ucuza mal edilmiş fakat bu güneş panellerine zarar veren, güneş panelinin kalitesini ve verimliliğini düşüren bir ürünle de yapabilirsiniz. Biz bu konuda e, uzun zaman hizmet vermiyorduk. Fakat son e, iki senedir bu hizmeti de vermeye müşterilerimize karar verdik. Biz yalnız kendi santralini yaptığımız kişilere hizmet veriyoruz. Fakat e, bu konunun öneminin farkındayız. Türkiye'deki yatırımcılar da bu konunun öneminin farkında. Fakat tek öngörmeleri gereken ve dikkat etmeleri gereken şey, yani bir ürün ve kaliteli bir ürünün, kaliteli bir hizmetin, kaliteli bir alacakları ve kendi ürünlerine zarar vermeyecekleri bir hizmetin bedelinin olduğunu bilmeleri gerekiyor. En ucuz maliyete bir e, teklif aldım, buradan da hizmet alayım dediğinizde şunu öngörmeniz gerekiyor. Yaptığınız yatırımı çok büyük riske atmış olabilirsiniz. Çıkan kişi eğitimsiz olduğu için güneş panellerinin üzerinde geziyor olabilir. E, veya oradaki malzeme ekipmanını taşırken sizin panellerinizi kırabilir, onlara zarar verebilir. Daha kötüsü çatıdan düşebilir. Eğitimsiz olduğu için orada elektrik her yer nihayetinde elektrik akımı çatıda ya da arazide elektriğe akıma kapılabilir. Dolayısıyla aldığınız hizmetin en önemli kısmı aslında işin doğru yapılması, doğru komponentlerle yapılması ve aynı zamanda eğitimli ve işini bilen ve yaptığı hizmetin de arkasını duran kişilerle çalışılmasını buradan şiddetle tavsiye ederim.
Hasan Bey, şimdi size sormak istiyorum. Bir güneş paneli nasıl temizlenmeli, nasıl temizlenir? Suyla mı, çamaşır suyla mı? Güneş paneli temizlenirken nelere dikkat edilmelidir? Ve güneş panelinin kirli olması e, santralin verimini ne kadar etkiler?
Yani bazı yerlerde çok istisna olmakla birlikte bunlar genelde şöyle oluyor. Yani mesela fabrikalarda denk gelebiliyor. Adam daha önceden kendisine bir arıtma sistemi kurmuş oluyor. Dolayısıyla arıtılmış suyu da depoladığı için buralarda doğrudan o suyu kullanma imkanları olabiliyor. Tabii ölçümünü yapmak kaydıyla ve o sertliğini almak için ilgili solüsyonların kullanması kaydıyla. Fakat yok ben kuyum var, kuyudan direkt aldım suyu götürdüm yıkadım. Hani bu paneller nezdinde intihardır.
Bugünün e, güneş panellerinde yıkanma, temizleme teknolojisindeki robotları nasıl değerlendiriyorsunuz? Günümüzde güneş panelleri e, nasıl yıkanıyor? Siz nasıl yıkıyorsunuz? Sizin kullandığınız e, tesisat nedir?
Biz şimdi bu güneş panellerini genelde şu anda arazide ve çatıda temizliklerini yapıyoruz. Genelde çatıda robotlar kullanıyoruz. Arazilerde ise yani yine teknolojik, yani yeni bir daha ürün daha aldık. Bunları genelde kullanıyoruz. Ee, Yani
Yani manuel yıkama yok. Her şey e, robotik.
ya manuel yıkama tekniğinde tabii ki de yıkanabilir ama çok küçük bir santraliniz vardır.
Tabii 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 tabii.
Yıkanabilir, yani imtina edilebilir. Fakat megawattlarca sahalar, binlerce paneller manuel yıkanmaz ve bu manuel yıkanmanın belli başlı teknikleri ve yanlışlıkları vardır. Hani bunlar mümkün olduğu kadar otomatik temizlik robotlarıyla yıkanmasını ben kendim şiddetle tavsiye ederim. Çünkü belli bir standartta yıkıyor. Yani bir, bir kısımda yıkanmamış panel, bir kısımda yıkanmış panel, bir kısımda lekeli, bir kısımda lekeli olmadığında hücrelerine de zarar verebiliyor. Hotspotlar oluşturabiliyor. Yani bu panel yıkama robotlarının e, genelde e, güneş panellerinde stabil ağırlıkta e, yük bildiriyor olması, evet. O stabiliteyi sağlıyor olması e, güneş panellerine verecek zararı minimize ediyor. Dolayısıyla e, doğru yıkama teknikleriyle kullanılan malzeme, ekipman ve robotlarla bunları yaptırmalarını şiddetle tavsiye ederim. Özellikle çatılarda mesela fırçayla yıkamayı e, ve su tutarak yıkamaya kesinlikle yapmamalarını, bu konuda imtina etmelerini e, konusunda uyarıyorum. Çünkü fırçayla yıkama tekniğinde çatılarda bol su kullanılıyor. Bol su kullanıldığı zaman akıma kapılma riskleri artıyor. Çok büyük e, geri dönülmez problemler çıkartabiliyor. Çünkü güneş panelleri gün ışığını aldığı sürece elektrik akımına tabidir. Ve enerji santrallerinin bugün çalışma voltajları genelde yani altı yüz ila bin iki yüz bin beş yüz volt bandındadır. Dolayısıyla bu yüksekteki bir D C akım çok tehlikeli bir seviyededir.
Anında kızartma yapar insanı yani.
Tabii çok tehlikeli bir akım seviyesi. Dolayısıyla robot teknolojisiyle minimum suyla maksimum iş kesinlikle e, şiddetle tavsiye ederim yani.
Bakalım minimum su, maksimum iş mi? Tuğrul Bey'e bunu ben sormak istiyorum.
Sevgili izleyenler, Tuğrul Bey yanımda. Ben şunun altını çizmek istiyorum. Kendileri bizim ileride, bunu da not edin, ileride özellikle robot teknolojisinde dünya markamız olacaklar. O yolda çok ilerliyorlar. Bir iyi bir mühendis kadrosu, iyi bir Ar Ge kadrosu, çok iyi bir ekipleri var. Her şeyle beraber ben kendileriyle enerji sektöründe televizyon programı yapan biri olarak, bir Türk olarak şu Türk bayrağının önünde çok gurur duyuyorum kendileri ve kendilerini takip ediyorum. Tuğrul Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Doğukan Bey. Öncelikle bu güzel e, düşünceleriniz için ben teşekkür ediyorum. Bizim e, yolculuğumuz enerji sektöründeki hizmetin sonraki aşaması oluyor. Aslında sürdürülebilirlikte son aşama oluyor.
Aslında önemli bir aşama.
Ya bu aşama eksik kalınca aslında puzzle'ın önemli bir parçası eksik kalıyor. Çok
Biz neyi nerede yanlış yaptık gibi dönüyorsun geriye.
geriye dönüyorsun. Dev olan milyon dolarlık yatırımların karşılığını alamıyorsun. Almayı geciktiriyorsun. Aslında ülkemizin enerjideki katma değerli sonuçlarını almada eksik kalıyorsun.
Düşünebiliyor musunuz şöyle Tuğrul Bey? Şöyle bir, bir, bir hayal edelim. Bütün her tarafı güneş paneli yapmışsınız ama bir şey unutmuşsunuz, kirli. Bu ne kadar büyük bir kayıp biliyor musunuz? Ee, sizin e, robotların maliyetlerini ben zaman zaman hep anlatıyorum. Zaman zaman da programda gösteriyoruz. Sizin robotlarınızın, bugünkü modellerinizin e, ne gibi maharetleri var? Enerji sektöründe niye bu kadar çok konuşuluyor?
Şimdi bizim e, sizin de bahsettiğiniz üzere bu kaybın e, maliyeti çok yüksek. Bizim ürünler o yüzden projeye özel ürünler üretiyoruz biz. yetmişten fazla terzi kesim ürünler üretiyoruz. dört ana kalemlerde ürünlerimiz var. Araziler için, çatılar için, küçük ölçekli ve büyük ölçekli diye ayırdığımız özel projeler için özel ürünlerimiz var. Fakat geleceğe dokunan otonom robot teknolojisini tanıttığımız, lansmanını Almanya fuarında yaptığımız ürünlerimiz üretiliyor. Çok yakın zamanda da piyasada bulunacak. Bu otonom ürünler oturduğumuz yerden yönlendirebileceğimiz, kendi alanı haritalandırıp bu haritalı alana göre
Yapay zeka ile yani.
yapay zeka ile çalışan ürünler oluyor. Bu çerçevede çok güzel ürünler üretiyoruz. Ya bu anlamda projelere özel ürünlerin yanında geleceğin temizlik teknolojisini de üretiyoruz.
Ya Hasan Bey az önce söyledi ki bol suyla yıkamayın panelleri de, aksine sizde susuz yıkama da var benim bildiğim bir ürün. Biraz ondan bahseder misiniz?
Şimdi bizim ürünlerin hem susuz yıkama özel fırça teknolojimiz var, hem sulu yıkamaya. Sulu yıkamadaki ürünlerde de Hasan Bey'in dediği gibi az suyla çok iş yapan ürünlerimiz var.
Hı hı.
Çok su hem israf anlamında tehlikeli hem de insan te- ya o elektrikle suyun iletken olduğu için tehlike arz ediyor.
İş güvenliği açısından.
Şimdi büyük santrallerde çok su demek çok ciddi maliyet demek. Arazilerde suyun olmadığı yerlerde zaten başlı başına büyük bir problem demek. O yüzden e, bu Konya Karapınar'daki Avrupa'nın en büyük, dünyanın altıncı büyük santralinde de susuz fırça teknolojisiyle ürünler ürettik. Bu anlamda müşterilerimizin ihtiyacı ve talebe göre susuz ve sulu ürünler üretmeye devam ediyoruz.
Tabii sizin çok geniş bir Ar Ge kadronuz var, mühendis kadronuz var. Ben İstanbul'da daha önceki bölümlerde göstermiştim. Sevgili yönetmenim Selçuk, elimizde o görüntüler varsa gösterelim. Ee, e, şirketin genel merkezini, Ar Ge'sini. Şunu sormak istiyorum. Ee, sizin, e, herkesin e, sizinle ilgili söylediği şey şu. E, robotlara çok sahip çıkıyorlar. Satış sonrası bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. Satış sonrası hizmetleri çok iyi diyorlar. Sizin temizleme robotlarınızdaki satış sonrası hizmet E, ne şekilde ilerliyor?
Şu an e, ürünlere, dünyanın her yerinde bulunabilen ürünlere uzaktan destekle hizmet verme ile alakalı ciddi çalışmalar yapıyoruz. Yakında bunlarla alakalı da inşallah sizin, ilk sizin programda duyuracağımız güzel gelişmeler var. Güzel neticeler var. Güzel çalışmaların sağladığı güzel avantajları dile getireceğiz. Bu çerçevede biz ürünleri kaliteli yaparak aslında ihtiyacı minimuma indiriyoruz. Yani ürünün kaliteli yaparak arızayı minimuma indiriyoruz. Ürünün ya e, sök tak unsurunu çok minimuma indiriyoruz. Verdiğimiz eğitimlerdeki personellerin dünyanın bir yerindeki bir ürüne müdahalesini kolaylaştırıyoruz. Bu anlamda satış sonrasını temelden kolay bir hale getiriyoruz. Fakat nihayetinde bunlar insan yapımı ürünler arıza çıkabiliyor, nihayetinde çıkıyor da. Bunlara da dünyanın her yerine yetmiş iki saatte, Türkiye'nin her yerine yirmi dört saatte cevap verecek bir altyapı oluşturuyoruz. S S H birimimizde zaten gelen telefonda direkt online görüntülü görüşmelerle ilk müdahaleyi yapıyoruz. Eğer ki müdahale eğitim verdiğimiz personelin yapabileceği seviyede değilse ya bölgesel teknik servislerimizi yönlendiriyoruz ya genel merkezden uçakla, araçla bir şekilde ulaşarak o ürünü ürünün sahada durmamasını sağlıyoruz. Çünkü biz şunu diyoruz, kirli panel para kaybıdır. Duran robot da kirli paneli temizlemediği için para kaybıdır.
Aynen. Görevini yapamıyor.
O yüzden evet, direkt yerinde müdahale için anında müdahale ediyoruz.
Onun için yapıldı zaten.
Bu çerçevede de ekibimizi sürekli geliştiriyoruz. Şu an Antep bölgesindeki bir bölge teknik servisimiz var. Marmara bölgesinde, bölgesinde de bir teknik servis ekibimiz var. Anında müdahale edecek ekip. İzmir ve Ankara bölgesi için de iki bin yirmi beşte kurulumunu yapacağımız bir teknik servis ekiplerimiz var. Dört bölgede. Şimdi bu çerçevede sadece Türkiye eksenini düşünmüyoruz. Dünyanın birçok yerine beş dilde hizmet veren bir teknik servis altyapısı kuruyoruz genel merkezde. Hem Almanya'da kurduğumuz şubede Almanya teknik servis ekibini kuruyoruz. Bütün Avrupa'ya hitap edecek şekilde. Şimdi Amerika için de iki bin yirmi beşe şimdiden hazırlanıyoruz.
Ne kadar güzel değil mi ya sevgili izleyenler? E, Amerika'da dünyanın dört bir yanında Türklerin, Türk tamamı yüzde yüz yerli üretim, Türk mühendislerin e, üretmiş olduğu robotlar çalışıyorlar ve bu robotlar e, hem enerjide enerji verimliliğini hem e, iş güvenliğini hem de kaliteyi e, sizlere sunuyor. Ben çok teşekkür ediyorum. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Öncelikle ben teşekkür ediyorum. Ya bu e, yenilenebilir enerjide ülkemizin yürüdüğü yürüyüş gerçekten takdire şayan. Ya on yıl gibi kısa bir sürede çok güzel işler yapan, e, çok işler başaran bir ülke olduk.
Az zamanda çok işler başardık.
Ülke adına yürüdüğümüz bu yolculukta ben hem sizin verdiğiniz bu katkılar, E P C firmaların ülkemizde bu ürünün üretiminde çok ciddi katma değer katan panel üreticiler, ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu ülke adına yürüdüğümüz bu yolculukta inşallah her anlamda globalde bir numara olma adına ilerleyeceğiz.
Sevgili izleyenler, size de bir haberim var. Ee, kendileri Tuğrul Beyler İstanbul'da düzenlenecek olan Ekim'in kaçındaydı Eyüp?
dokuz on bir.
dokuz on birde Eyüp'te İstanbul'da çok güzel e, robotlar orada göreceksiniz. Böyle hani Transformers gibi <laughs> robotlar görebilirsiniz orada.
Yeni lansmanlarımız olacak.
Fuarda da evet evet fuarda da e, Eyüp Fuarı'nda, İstanbul'daki Eyüp Fuarı'nda da kendilerini ziyaret etmenizi bekliyorum. Ben e, kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Devam ediyoruz.